Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle Minecraft serimizin ikinci bölümüne geldik. Evet. Minecraft'ı açacağım. Şöyle açalım. Erken açılıyor, merak etmeyin. 2 saat sonra. Aha açıldı. Bu arada video dışı ben biraz oynadım, evi geliştirdim. Ve şöyle bir şey öğrendim arkadaşlar. O bizim kullandığımız bakır blokları arkadaşlar. Evimizin yanmamasına sağlıyormuş. Evimizin yanmamasına sağlıyormuş. Ya benim mouse'um yok. Niye? Oyunda mouse'um gözükmüyor. Mouse'um gözükmüyor la. Biraz evin oyun dışı böyle evimi falan yaptım. Böyle video dışı falan oynadım biraz. Ya mouse'um gözükmüyor. Niye? İyi iyi. Tamam. Ama biraz zor o ayırtalım şöyle bir kapı yaptım. Kazan yaptım falan. Böyle. Şimdi arkadaşlar burada farm yapmayı düşünüyorum. Farm yani ne farmı diye sorarsanız taş farmı yapmayı düşünüyorum. Şimdi taş farmı yapalım. Aa, şurada kömür varmış. Alıyorum. Güzel güzel. Meşale yapmamızı sağlıyor. Evimiz biraz karanlık zaten. Bak kaç tane kömür varmış burada da. Wow. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sürümü ben söyleyeyim, sonra dersiniz abi şunu niye yapmadın dersiniz. Şunu niye yapmadın falan derseniz. Ben sürümü şeyle oynuyorum. 1.19 oynuyorum. Şunu niye yapmadın falan derseniz. Zaten en son sürümde oynuyorum. Bunlar işte bu bloklar arkadaşlar. Evimizin yanmamasına sağlıyormuş. Arkadaşım bununla Minecraft oynarken söyledi. Ben de diyorum şey onlar işe yaramıyor falan diyorum. Ne meğersem şey işe yarıyormuş. Evimizin yanmamasına. Tamam, ben buna başka söyleyeceğim. Sonra camlar falan yaptım. Şöyle. Camları yaptık galiba beraber. Hiç hatırlamıyorum. Bu arada arka plan değişik diye sorarsanız evime geldim. İstanbul'a geldim. İzmir'deydim. Şimdi arkadaşlar taş farmı yapmaya başlayalım bence.
Bunun için biraz TNT falan da olmamız lazım. Yoksa böyle yapamayız. Ve ben Elytra'yı nereden bulabilirim abi? Elytra yapılmıyormuş diye duydum. Elytra yapılmıyor galiba. Abi sen daha kazma yapabiliyor. Kalkan yapabiliyormuşum bir tane daha. Tamam. Bir yedek yapalım. Ya da yapmayalım. Aa, böyle de yapabiliyormuşuz ya. Ben boşuna şey yapmışım o zaman. Oyun ben senin gibi oyun. Şimdi. Bunun için biraz TNT falan lazım. O yüzden bir geziye çıkacağım. Baltamı alayım. Aa, baltamız kırılmıştı bizim değil mi? Ben baltayı da kırdım video dışı. Aa, mouse'suz çok zor. Bir dakika. Mouse'u bu arada bilerek ben kapatmadım. Kendi kapandı. Bak kapatmadım zaten, duruyor. Şöyle göstereyim. Ha, bu arada. Bir dakika. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle bir şunu yan ekrana alayım. Açıklamaya da Discord'un linkini koyacağım. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum. Yok görmüyorsunuz. Bir dakika. Şunu 2 dakika ben ayarlayayım. Neyse olmuyor. Boş verin. Bir Discord'umuz var. Böyle gördüğünüz gibi. Aşağıda linkini koyacağım. Gelebilirsiniz. Yeni açtık. Böyleydi. Ve arkadaşım yazmış. Ha, yanlışlıkla aramış dedim. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Evet. 17 tane daha tam. Bunlar bizim artık için çok önemli abi. Tam da evimizin nasıl yansın zaten. Buralarda yangın çıkmaz ki. Lav da yok. Ama yanlışlıkla yakabiliriz. O yüzden bence lazım. Taş da yakmaz. Sadece tahtadan yanar ve çimler yanar o kadar.
Merhaba pislik domuz. Seni bu Türkiye'de görmek istemiyorum. O yüzden öldüreceğim seni. Aa, bir sürüler. Öl bakayım. Sen bizim ülkemize nasıl gelirsin ha? Ha, ha pislik şey. Öl, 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 öl. Sen de öl. Ölsene. Oh, tam pisliği bana sıçan. Ve ah. Hayır, hayır, hayır. Pis şeyler. Ay. Galiba ben evi kaybettim. Dur, ev bu tarafta değil mi? Tamam, ev burada. Ben bir koordinatları alayım abi. Koordinatları ona göre kaybetmeyelim. Şöyle şu kısmına bir ekran görüntüsü alayım ben abi. Ekran görüntüsü nasıl? Aldım abi. Aldım abi ekran görüntüsü. Tamam, rahat. Başlayalım. Ekran görüntüsü aldım ben koordinatları. Alt yazıları açtım bu arada. Bunda boğuluyorum da. Evet. Tilkiye sataşırsam ne olur? Tilkiye sataşacağım. Kalkanım var, bir şey olmaz saldırırsa da. Ay! Sen canım.
Tilki. Anan geliyor. Yok anan gelmiyor. Baban geliyor. Nerede? Nerede tilki? Buradaydı. Az önce buradaydı. Gel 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 gel. Allah. Gel buraya. Buraya gel. Oğlum. Ya kaçma. Sana bir şey yap. Lan yem vereceğim. Yem yem. 2 dakikada nereye kayboldun? Gel buraya. Gel koçum. Sese bak lan. Oha. Yavaş yavaş. Tamam tamam tamam. Bizim koordinatları açmam lazım şimdi. <laughs> Ah hayır. Ben beyinsizlik yaparak bu şeyi nasıl unuturum? Evet. Beyinsizlik yapmışım. Beyinsizlik yapmışım ama bütün fotoğraflarımı gösteriyorum lan. Tamam. 2 saat evi bul. Allah F3. Bizim ev 90 59'lara bakıyordu abi. 59'lara 59 bulmaya çalışıyorum.
Evet, kaybolduk. 58'e doğru. Heh, tamam bulduk. Ay kaybedeceğim diye çok korktum eve. Ama sabah gözleri daha ödüyoruz. Ölün ölün. Gel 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 gel. Bence burada yani şu <laughs> soğan değil. Şu neyse. Pardon bu arada. Adaların kıyafetini aldığım için üzgünüm. Ama ne yapayım, Adalı çok seviyorum. Adal abi bana lütfen telif atma. Seni çok sevdiğim için karakterimi kullanıyorum. Şimdi değiştireceğim sonra. Evet. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakında şey gelecek. Serverlı versiyon arkadaşlarımla falan oynayacağım. Taş pişirebiliyor muyuz? Aa, taş pişiyor bu arada. Bir dakika, taş pişersem ne olacak? Bir dakika, ben bunu şimdi öğreniyorum.
Ne normal taş oluyor. Tamam. Seni saklayacağım. Ama sandığımız yok. Artık bu kralınız, tamam mı? Artık eşyalar bu sizin kralınız. Ben neye gece oldu sanıyorum. Bir dakika, ben buradan ekran görüntüsü aldım diyelim. Şöyle bir ekran görüntüsü aldım. Mesela aldım ekran görüntüsü. Burada ben 2 dakika bir videoyu durduracağım. Bakın. Arkadaşlar bulamadım <laughs> gerçekten. Minecraft'ta çektiğimiz ekran görüntüsünün nerede olduğunu bulamadım ama ben şöyle bir şey yapacağım. Minecraft'ı bir açalım. Bir kağıt alıyorum şöyle. Şöyle yapıştırdım. Şöyle 3 oluyormuş. 3 CTRL F I. Aa bak açtı. Açtı şu an. Bunu gönderen kim? He. F3 artı F4'müş pardon. Bra. Neyse. Tamam, bizim amacımız bu değil zaten.
Yanlış yere yazdım. Evet. Odun bitmek üzere, ağaç kazalım. Odunumu ver pislik. Pislik, odunumu ver. Al. Ağaçlar toplayalım, 64 tane oldu. Ağacın hepsini sömürdük değil mi? Evet. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. <laughs> Hala pişiyor musunuz siz ha? Siz hala pişiyor musunuz? 52 nasıl oluyor acaba? Yok. Hep gece oluyormuş gibi geliyor bana. Güneş yok. Wow, aa, güneş burada. Selamünaleyküm güneş. Kaç dakika oldu bu arada? 21 dakika olmuş. Wow. Yarısını oyalanmakla geçirdik.
Blok. Aa, aha, aha, maşa, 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 maşa. Orada altta Twitch'i de koyacağım. Yakında yayınlara başlayacağız Twitch'te. Twitch olur. Biliyorsunuz taş alalım. Evet, ben birinci bölümde yani video dışında kazmayı da kırdım. <laughs> Yani kıracağım belki. Bu kırmamak için şunu kullanalım. Tamam, evet. Ve açız. Evet. Açız. Balık. Yeah. Evet. Evi kaybettik desem ne yaparsınız? Balık düştü. Tamam tamam tamam, çok iyi. Evet. Hadi.
Evi kaybettik. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ah, orada. Aç kaldım. Ah! Birazdan zaten açlığımdan öleceğim. Oh. Ben hala aç. Yok, gerçek aç değilim oyunda. Chest'e sadece bunu koydum. Zor. Evet. Açım. Nasıl yapılıyordu ya şimdi? Şöyle mi yapılıyordu? Niye yazmıyor? Açım. Lütfen Allah rızası için para verin abi. Allah rızası için para verin. Tamam, sen de gel artık. Aslında olan. Evladım, para kaç kaç sesten kaç para, kaç fatura geliyor sen biliyor musun? Kaç? 1 milyon, tamam. Bir dakika, sesten nasıl fatura geliyor? Evladım. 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 Tabii bu seslendirme olmadı. O yüzden bunu yana almam lazım.
Nasıl para geliyor? Nasıl? Nasıl? Nerede benim kameram? Evet. Evladım, televizyonu açıyoruz. Öyle ses geliyor. Anladınız mı siz? Ben yanlışlıkla orayı kapatmışım. Tamam amca, tamam tamam. Tamam amca. Ama açın bana para ver ne olur. Zaten burada da dükkan falan yok ki. Bana yemek ver, yemek. Yes, doesn't. Ya niye böyle sizde kaldı abi bu? Bir dakika. Ben her şeyi açıp yerine bir her şeyi kapatalım şöyle. Bize böyle kalmaması lazım. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben burada bitireyim bu videoyu. Yoksa ben bunu düzeltemeyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.